Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, git buradan adlı bir korku oyunu arkadaşlar. on Kasım'a özel bir korku oynuyoruz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Video hiç beğeni düşmüyor. Emek veriyorum arkadaşlar. Videomu lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Emek veriyorum, videomu beğenmeyi unutmayalım. Videomu beğen atasını silelim arkadaşlar. on Kasım özel bir korku oyunu oynayacağız. Videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Ve başlayalım bakalım nasıl korku oyunu. Başladık galiba arkadaşlar. Allah bismillah. Burada kaçmaya kaçmanız on üç şeker toplamanız için kapıyı açmanız gerekiyordu. on üç şeker toplamanız için. on üç tane şeker toplayacağız. Ama çok değişik değil mi? Aa bu ne? Şekeri buldum bir tane. Bundan mı yani? Bundan değilmiş ya. Aa bundan mı lan? Aa bundan istiyor. Aa, aldım. Bunda şu olması lazım. Aa bunu da aldım. Aa bu açılmıyor. Ee, bunu açamadım ben. Aa dur, burada yol varmış be. Labirentmiş burası. Selamünaleyküm, sesi geliyor vallahi gene ha. Aslında bu oyun biraz farklı oynanıyor ya. Mouse'u... Aa burada bir tane daha buldum. Onu da aldım. Bayağı topladık vallahi. Şu an kaç oldu bilmiyorum. Bayağı olmuştur herhalde. Anamı şunu alamıyorum bak. Bunda bir şey oldu oyuna. Aa orada bir tane daha yer buldum. Buraya bakmadım ben. Burası geldiğim yer. Buraya baktım. Moskova eve benziyor lan. Vallahi birinin evine benziyor. Aa da bir şey çıkmadı vallahi, çok güzel. Biri mi geliyor lan? Ses geliyor.
Ama o? Ses geldi sanki bir yerden. Arkanda bile mi gelemezsin vallahi bak. Jumpscare istemiyorum. Jumpscare çıkacak vallahi kesin. Jumpscare olacağız. Biri geliyor vallahi. Baktım her şeye, baktım vallahi. Ama bak. Allah kaçamıyor artık. Şekerle topladım hepsini. Buradan gidiyorum herhalde. Oyun bitti. Gidiyorum. Ya gidemiyorum lan. Evet, şeker etmedi mi? Niye gidemiyorum? Kapı açılmadı. Ha, bir dakika, bakmadık mı her tarafa? Ne açılmadı kapı? Bunda gidemiyor lan. Yani son topladım ben ya. Daha ne kaldı ki? Allah Allah. Oyun bitmedi galiba. Ben her şeye baktım eminim vallahi bak. Emin olmaya çalışıyorum. Aa, bir tane kalmış burada. Ana bir tane kalmış lan. Jumpscare oldum şimdi. Ben ne geçemiyorum vallahi kaldı. Topladık mı hepsini ya? Şu an bakmaya çalışıyorum. Yok bir dakika, orada bir şey mi görüyorum? Yok. Masaymış bu. Yok vallahi. Hepsini aldık ya. Şeker yok. Gidebiliyor muyuz? Yine gidemiyoruz lan. Aman ha. Yine gidemiyorum ben. Niye gidemiyorum? Olmadı mı?
Her şeye baktım ben ya. Baktım her şeye ben. Her şeye baktım. Şeker yok. Yok vallahi. Bir dakika, bazen şuraya koyuyorlar. Şu koltuklara bakmamız lazım ha. Koltuklara bakmamız lazım bir daha. Orası temiz. Orası temiz galiba. Ya şu masa yüzünden geçemiyorum işte. Orada bir şey var mı? Şeker. Orada bir şey göremiyorum değil mi? Yok. Şeker yok galiba. Bitti oyun ya. Hepsine baktım ya. Şeker yok abi. Burada kaçamıyorum ben ya. Burada kaldım. Aa, bir tane kalmış. Orada bir şey var lan. Orada mı? Almıyor. Niye almıyor bunu? Aa, buraya gidemiyor. Aa, hepsine baktım ben ya. Şeker yok Allah. Oyun bu kadar arkadaşlar. Bitirdim sayılır ama şeker bulamadım. Saçma değil mi biraz? Şeker yok lan. Ha, bitti. Ama ne kapı açılmadı? Kaçamıyorum lan. Niye gidemiyorum? Bir şey mi eksik ya? Bir şey mi bulacağız? Ne bulacağız anlamadım ben. Toplam kaç kere oldu bilmiyorum arkadaşlar. Oyun bu kadar herhalde.
Vallahi oyun bu kadar arkadaşlar. Şeker bir yok herhalde başka. Her tarafa bakıyorum yok. Buraya baktık. Buraya da baktım. Açılsa açıldı bu kapılar ya, açılmadı. Yok. E buradan gidemedik gene. Git buradan diyor, gidemiyoruz. Nasıl gideceğiz? Nasıl gitmemiz lazım burada? Teker yok. Teker yok vallahi, diğerini bulamadım ben ya. Evet arkadaşlar, bugünlük oyun bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere, bay bay.